Skolyozun tedavisinde hastalığın hangi sebeple oluştuğunun ve yaşın oldukça önemi olduğunu söylemiştik. Burada idiopatik skolyoz olan olgularda genellikle herhangi bir altta yatan sebep bulunmaz. Tedavi algoritmamızda hafif orta dereceye kadar, yani ilk 25 dereceye kadar olan olguların egzersizlerle, özel Schroth egzersizleriyle takibi önemliyken büyümesi devam eden olgularda 25 ila 40 veya 45 seviyesine göre eğrinin değişebilir. Korse tedavisiyle desteklenmiş fizik tedavinin önemi oldukça fazladır. Eğer skolyoz biraz bizim tedavimize rağmen ilerleme eğilimi gösteriyor ise genellikle bugün için kabul edilmiş değerler 45 ila 50 dereceler düzeyindedir. Cerrahi tedavi edilmesi gerekmektedir. Bu ameliyat planlaması ile ilgili de eğriliğin yeri, tipi, şiddetine bağlı olarak değişik ameliyat teknikleri vardır. Bunlardan en sık olarak kullanılanı posterior spinal enstrümantasyon adını verdiğimiz omurganın arkasından yapılarak omurganın düzeltildikten sonra istenilen pozisyonda dondurulması işlemidir. Son yıllarda özel bazı eğrilik tipleri için esnek düzeltme yöntemi olarak omurganın yanından gerçekleştirilen vertebral body tethering veyahut da ipli skolyoz, bant ile germe yöntemi ismi verilen bir düzeltme tekniği tanımlanmıştır. Araştırmalara devam etmekle birlikte erken sonuçlar umut vericidir. Seçilmiş uygun hasta gruplarında değerlendirmesi yapılarak uygulama yapılabilir.